Dördüncü sınıf Beden Eğitimi ve Oyun. Dördüncü sınıf Beden Eğitimi ve Oyun birinci dönem ikinci yazılı testi. Birinci soru. Aşağıdaki oyunlardan hangisinin görsel eşleştirmesi yanlış yapılmıştır? A. Halat çekme. B. Saklambaç. C. Körebe. D. Voleybol. Soruya baktığımızda resimlerle oyun isimlerinin eşleştirildiğini görüyorum. Bu eşleştirmelerden yanlış olan seçenek istenmiş. A resmindeki halat çekme doğru eşleştirilmiş. B resmi saklambaç doğru. C resmi körebe oyunu doğru. Ama D'deki resme baktığımda oynanan oyunun masa tenisi olduğunu görüyorum. Ama altına voleybol yazmışlar. O yüzden yanlış. Yani doğru cevabımız D seçeneği olacaktır. İkinci soru. Aşağıdakilerden hangisi doğrudur? A. Spor yaptıktan sonra kişisel temizliğimizi yapmalıyız. B. Engelli arkadaşlarımızla da oynamalı. B. Engelli arkadaşlarımızla da oynamamalıyız. C. Voleybol topuyla futbolda oynayabiliriz. D. Bizi oyuna almayanlar ile bir daha konuşmamalıyız. Cümleler verilmiş. Bu cümlelerden doğru olan isteniyor. A seçeneği, spor yaptıktan sonra kişisel temizliğimizi yapmalıyız. Evet, bu doğru bir ifade. B seçeneği, engelli arkadaşlarımızla oynanmamalı. Bu yanlış. C seçeneğinde voleybol topuyla futbol oynanabilir. Bu da yanlış. D seçeneğinde bizi oyunu almayanlarıyla bir daha konuşmamalıyız. Bu da yanlış bir cümle. Doğru olan istendiği için cevabımız A seçeneği olmalıdır. Üçüncü soru. Aşağıdaki oyunlardan hangisi sınıf için etkinliklere örnektir? A. Yakan top. B. Basketbol. C. Mendil kapmaca. D. Sıcak soğuk.
Oyunlar verilmiş. Bu oyunlardan sınıf içi etkinliklere örnek olan isteniyor. A seçeneğinde yakan top dışarısı için uygun bir oyundur. B seçeneği basketbol yine sınıfın dışında oynanması uygundur. C seçeneğindeki mendil kapmaca yine sınıfın dışında oynanması uygundur. Ama D seçeneğindeki sıcak soğuk sınıf içinde oynanabilir. O yüzden doğru cevabımız D olmalıdır. Dördüncü soru. Ben sporcunun zeki, çevik ve aynı zamanda ahlaklısını severim. Atatürk'ün bu sözüne göre iyi bir sporcu aşağıdakilerden hangisini yapmalıdır? A. Oyun alanından ayrılmadan önce kazananları tebrik etmeli. B. Yenilince oyunun tekrar oynanmasını istemeli. C. Kazanınca oyun alanını koşarak terk etmeli. D. Yenilenlerle hiç konuşmadan geçip gitmeli. Atatürk'ün bir sözü verilmiş. Atatürk demiş ki biz ben sporcunun zeki, çevik, aynı zamanda ahlaklısını severim. Evet, burada ahlak kavramı ile ilgili duracağız. Örnek cümleler verilmiş. Hangisi yapılmalıdır diye sorulmuş. A seçeneğinde oyun alanından ayrılmadan önce kazananlar tebrik edilmeli. Evet, doğru. Yenilince oyunun tekrar oynanması istenmeli. Hayır. Kazanınca oyun alanını koşarak terk etmeli. Böyle bir durum da söz konusu olmamalı. D seçeneği yenilenlerle konuşmadan çekip gitmeli. Bu da olmaz. Yapılması gereken sorulduğu için dördüncü sorumuz A olmalıdır. Beşinci soru. Spor için aşağıdakilerden hangisi doğru değildir? A. Vücudumuzu geliştirir. B. Ruhsal gelişimimizi destekler. C. Fiziksel gelişimini sağlar. D. Arkadaşlarından ayrı kalmamıza neden olur. Spor için cümleler verilmiş, doğru değildir diye soruyor. Spor vücudumuzu geliştirir, doğru. Ruhsal gelişimimizi destekler, doğru. Fiziksel gelişim sağlar, doğru. Ama arkadaşlarımızdan ayrı kalmamıza sebep olmaz. O yüzden yanlış olan, doğru olmayan seçenek D seçeneğidir. Altıncı soru. Aşağıdakilerden hangisi doğrudur? A. Masa tenisi bir spor türü, türü değildir. B. Atatürk spora ve sporculara çok önem vermiştir. C. Oyun oynarken kurallara uymak zorunda değiliz. D. Fiziksel etkinliklerde başkalarının haklarına saygı göstermemeliyiz. Yine Yine cümleler verilmiş. Doğru olan cümle isteniyor. A seçeneği masa tenisi spor türü değildir demiş. Bu yanlış. B seçeneği Atatürk spora ve sporculara çok önem vermiştir. Doğru. C seçeneği oyun oynarken kurallara uymak zorunda değiliz. Yanlış. D seçeneği fiziksel etkinliklerde başkalarının haklarına saygı göstermemeliyiz. Bu da yanlış. Doğru olan sorulduğu için cevap B seçeneği. Yedinci soru. Hangisi atasporlarımızdan biridir? A. Futbol, B. Güreş, C. Tenis, D. Karate. Spor türleri verilmiş. Hangisi atasporlarımızdan biridir diye sorulmuş. Seçeneklere baktığımızda güreşin atasporumuz olarak bilindiğini görüyorum. O yüzden doğru cevabım B seçeneği olmalıdır. Sekizinci soru. Yandaki görsel hangi spor ile ilgilidir? A. Atletizm, B. Güreş, C. Jimnastik, D. Judo. Resimdeki görsele baktığınızda atletizm olduğunu görüyorsunuz. O yüzden doğru cevabımız A seçeneğidir. Dokuzuncu soru. Hangisi eski çocuk oyunlarımızdan değildir? A. Tablet oyunları, B. Saklambaç, C. İstop, D. Çelik çomak. Çocuk oyunlarımızdan değildir demiş. A seçeneğindeki tablet oyunları eski zaman çocuklarının oynadığı oyun türü değildir. O yüzden cevabımız A olabilir. B seçeneği saklambaç, evet eski zaman oyunlarındandır. C seçeneği istop, yine eski zaman oyunlarından. D seçeneği çelik çomak, yine eski zaman oyunlarından değildir dediği için doğru cevabımız A seçeneği olmalıdır. Onuncu soru. Aşağıdakilerden hangisi spor ile ilgili bir kavram değildir? A. Isınma, B. Antrenman, C. Maç, D. Erken uyumak.
Kavramlar verilmiş. Hangisi spor ile ilgili değildir diye sormuş. Bakıyorum A seçeneğindeki ısınma spor ile ilgili, B seçeneği antrenman spor ile ilgili, C seçeneğindeki maç spor ile ilgili ama D seçeneğindeki erken uyumak spor ile ilgili değil. O yüzden cevabımız D seçeneği olmalıdır. Ramil Guliyev, Londra'da düzenlenen iki bin on yedi Dünya Şampiyonası'nda iki yüz metre final yarışında yirmi tam yüzde dokuzluk derecesiyle birinci olarak Türkiye'ye bu alanda ilk altın madalyayı getiren isim olmuş ve tarihe geçmiştir.
Çıkış verildi. Zorlu mücadele başladı. Ramil Guliyev iyi çıktı sevgili seyirciler. Onun dış kulvarında Makwala var. İkisinin arasında bir fark yok. Hatta Ramil Guliyev öne geçiyor. Şu anda Ramil Guliyev yarışmanın lideri. Ramil Guliyev önde. İkinci sırada Van Niekerk. Ramil Guliyev altın madalyaya koşuyor. Van Niekerk, Ramil Guliyev kazandı. Altın madalya Türkiye'nin.
Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi, bildirimleri açmayı ve yorum yapmayı unutmayın.